Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bro uzun zamanda video atmadım. Evet, sınavlarım falan vardı. O yüzden video atamadım. Şimdi güzel bir dönüş yapayım dedim. Bugün biliyorsunuz neydi? Yeni ay yılı. Yeni ay yılına pinler falan var. Beleş mega kutuyu videoyu sakladım. Böyle görevlerim falan yaptım. Böyle işte mega kutu falan. Şimdi buraya yazacağız. Bu arada şeyi kaldırmışlar herhalde buraya. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazıyorduk. Hemen yazalım. Olmuyor. yedi yüz yetmiş yedi olmuyor. O zaman hatta ha, hemen şey yapalım. Oyun gemisini yazdık. Büyük kutularımızı açmaya başlayalım. Böyle gene aynı taktik yapacağım. O taktikte ben çok şey çıkarmıştım. Hop, hadi beleş. Evet, büyük kutumuz. Oo. Hızlı hızlı geçiyorum. Ay, kırk dokuz yazdı, gerildim. Şimdi diğer hesaba da geçip mega kutu açacağım. Oo, altı. Ya aksesuar, yüzde yüz aksesuar abi. Bir saniye mi? <laughs> Vallahi. İki tane Colt var lan. Neyse. Evet, ücretsiz mega kutu sekiz yazar mı? beş. Ben yan hesabı geçeyim geleyim. Evet, yan hesabıma geçtim. Güzel. Geldik buraya. Şimdi bakalım burada neler varmış. Güzel. İnşallah dükkanda bir yazılıydı. Görmedim çünkü. Tabii yazılı. Yo, bir yazılı değilmiş. O yüzden çıkmadı ya. Tabii canım, tabii o, onun içindir. Burada ne var? Böyle bir şey var işte. Evet. Gene normal hesabıma geçtim. Ya üç tane hesabım var benim. Böyle gelelim buna. Bir yazıyor. Evet. Bence bugünlük Darryl oynayayım ya. Evet, Darryl'ın yeni kostümüyle birlikte Tıknaz Darryl. Tıknaz Darryl oynayalım biraz. İki maç atayım.
Keşke bunu videoya saklasaydım ya bu emoji. O zaman alırdım. Bak bak bak, ne yapıyorsun ya? Manyak mısın birader? Aa, sapık çıktı ya. Manyak mıdır nedir ya? Ah, ah. Ah. Ah, rahatladın mı? Hala şey kutu almaya devam. Emoji. Bu da alakalı alakalı video gelecek. Güzel, ultimini aldım. Oy, tövbe tövbe. Gel buraya. Hmm. Ayıp ya. Ayıp kardeşim, ayıp. Oğlum buğula da böyle dalmazsın. Tabi sekiz yüklü olunca dalarsın. Aa. Beleşçi. Evet, ilk win. Devam. Satmamız yok mu? Aa, kör oldum. Gerçekten kör oldum lan. Aha. Dövüyor. Dövemiyor. Ben döveceğim şimdi seni. Sakin ol. Sakin ol.
The Lost. Aklıma bir tane oyunun adı geldi de söyleyemedim adını. Aha bana geliyor. Görmediniz. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı kesin ama kesin unutmayın ya. Aha dövdüm. O da beni dövecek. Yapma be. Neyse. Sıkıntı yok. Pro olsun. Ya arkadaşlar, adınıza pro koyunca pro olmuyorsunuz. Şimdi kupasına bakacağım. Düşük kupadır. Bak on bin. Yani bu kadar da pro değilsin yani. De benim yan hesabıma bakayım. Yani normal yani. Ben aslı ben proyum ama. Yani doğru düzgün ismim var Leon. Leon da ne biçim ne biçim doğru düzgün isim dediğinizi duyarım. Daha Oy. Oyun bir kastı. Tövbe tövbe. Oyun kasmaz mısın artık? Serverda mı sıkıntı var? Benim internette mi sıkıntı var? Vay Tomar. Tomar bence senin zamanın geçti diyecektim. Ne yaptın ya? Aslanım benim. Ya. Şunu ben alabilir miyim? Aldım aldım. Babayı aldım. Hadi boy ucundan göstereyim. Ucundan gösterdim. Hadi hadi göstereyim. Akıncı boyu. O mücad- mücadeleyi yaptım aldım. Vallahi. Göstermeyeyim dedim, hadi göstereyim dedim. İçinizde kalmasın. Bunda bir dahaki videoda gelecek oynanışı. altı yüz dokuz. altı yüz on sekiz Reyim arıyor. Hoppa. Dol dol dol. Aa az kalmış bunu maxlamama. Dur dükkanda var mı? Bakayım. Tövbe bu ne ya? Aga be bu varmış. Neyse. Alayım ya. Almayayım almayayım. Saklayayım. Evet arkadaşlar video bu kadar da. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı, yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bugün de videoluk bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.